Sayın Öcalan'ın durumuna gelmek istiyorum. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı. PKK'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı.
Eşiyle bir araya gelme imkanını vereceğiz.
Hem de Sayın Öcalan'ın devreye girmesiyle bu olaylar yatıştırılabildi.
Sayın Öcalan'ın son açıklaması.
Sayın Öcalan'ı yargılamış, cezalandırmış, cezası da verilmiş.
Ergin şehit düştü. Şehitlerimiz var. Kahraman şehidine ağladı.
Şehit evleri bayraklarla donatıldı.
4 askerimiz şehit oldu. 6 Mehmetçik şehit oldu.
3 şehit acısı yaşıyoruz.
12 vatan.